Efsane lezzeti denemeye hazır mısınız? Körili, mantarlı tavuk tarifi vereceğim bugün sizlere. Dilerseniz sulu, dilerseniz susuz şekilde servis yapabilirsiniz. Öncelikle bir tane soğanı fare dişi şeklinde doğruyorum ve sotelemeye alıyorum. İçerisine bir miktar zeytinyağı ekledim. Daha sonra kuşbaşı doğramış olduğum tavuk göğüslerini ekleyip bir güzel pişirdim ve kapağını kapattım arkadaşlar. Sulanmasının sebebi bu. 3-4 tane sarımsağı güzelce kestikten sonra bir kere daha kavurdum. Daha sonra içerisine birkaç tane sivri biber ekledim. Mantarların o sap kısımlarını ekledikten sonra hemen mantarların üst kısımlarını ekledim. 2 tane domatesi ekledikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı köri ekledim. Bir tatlı kaşığı da kekik ekledim. Tuzunu ekledim bu arada. Bir çorba kaşığı tereyağımız var. Bu arada tadına baktım. Körinin tadı bize az geldiği için bir tatlı kaşığı daha köri ekledikten sonra pişime bıraktım. Dilediğim su kıvamına geldikten sonra ocağımın altını kapattım ve bir miktar dinlenmeye aldım. Daha sonra servis yaptım. Bizde kimisi sulu seviyor, kimisi susuz sevdiği için servisi o şekilde hazırladım. Yanına patates çıkartabilirsiniz ama biz bu şekilde tükettik bu sefer. Herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kolay gelsin.